Hmm. Şu an sıkıntısız bir şekilde oluşturmuş olması lazım. Burada da başlatsam. Ya FPS'i 30 mu yapsam acaba diye düşünüyorum. 48, 47. Burada herhangi bir sıkıntı yok gibi. Ondan sonra tamam, şuna gerek yok, şuna gerek yok. Yazılımı bağlayın dedi ama bakalım açık mı? <laughs> Salih, hoş geldin yeniden. Az önce bir MAC adresini değiştirince sanırsam şey gitti de. Ne oluyor? Oldu mu oldu mu hiç bilmiyorum. Twitch açık mı şu an? Abi her şey yükleniyor. İnternetim o kadar iyi olmadığı için ben de tabii tam anlayamıyorum. Aha, bunlar ne oğlum? Bir milyon tane şey var burada. Yayın yöneticisi. Tamam, bunlar çok önemli şeyler değil. Oo bu çok kötü diyor be. Hiç güzel demedin ona. Benim bunu değiştirmem gerekebilir. Megabit per second. Oh, evet. Oluşturma yardımı zart surt. Niye aynı anda açıyorsun ki? Kanka ne bileyim, sadece YouTube'da açınca izlenmiyor. İzleniyor da yani çok iyi izlenmiyor diyeyim. Bu arada bu neymiş be? Allah Allah. 3 ay nitro. Aa, böyle bir şey bilmiyordum. Neyse çok da önemli değil. Kim yazıyor ya? Evet, benim bu şeyi azaltmam gerekecek. Geri açacağım birazdan. Ya şu an burada kaybedilen kare yok gibi duruyor ama Twitch'te galiba, evet evet, kasıyor. Biraz kaliteyi düşürüp geri